Evet, herkese merhabalar MG Emlak ailesi. Bugün sizlere 3+1 dubleks dairemizin tanıtımını yapacağım. Şöyle girişimiz, hemen asansörümüz. Şöyle göstereyim. Asansörlü, güzel nezih site içerisinde efendim. Havuzlu. Şöyle asansörümüz faal. Üçüncü kattayız. Çatı dubleksidir efendim. 3+1. Deniz manzaralı, geniş, eşyalı bir şekilde verecek. Fiyatı bir tık diğerlerine nazaran bir tık yüksek ama ev çok geniş. Akbük'te de böyle geniş, güzel bir 3+1 bulmak zor. Yani kıymet bilen, güzel, keyifli zaman geçirmek isteyen misafirlerimize duyurulur. Evimiz çok geniş, özellikle geniş ve büyük aileler için. Şöyle girişte sol tarafta efendim güzel bir yatak odası sizleri karşılıyor. Şöyle klimamız evimize eşyalı olarak verilecek. Pardon da söyleyeyim. Hiçbir şey dokunmayacak. Ev sahibimiz direkt eşyalı olarak verecek. Şöyle hemen bu odanın manzarası şöyle efendim, orman, çam, doğa manzaralı bu odamız diyorum. Şöyle kapıları da kalitesini göstereyim. Evimizin yaşı hemen hemen 5-6 yaşında. Fakat evimiz gayet bakımlı. Kapıları yeni sistem, her şeyi yeni sistem yapılmış. Şöyle diğer bir yatak odamız efendim. Hemen hemen 22-24 metrekare. Güzel bir yatak odası. Bu da doğa manzaralı ve aynı zamanda deniz manzaralı bir odamız. Buradan efendim doğa manzaramız var. Şöyle fayanslarını göstereyim. Fayanslar yine çok güzel yerdeki. Şuradan da güzel bir balkonumuz var. Şöyle açayım sizler için. Balkona çıktığınızda geniş, şöyle ferah, güzel bir balkon. Balkondan da efendim Akbük koyuna hakimsiniz. Akbük manzarası ve doğa manzarası diyorum. Çok güzel. Hemen tamamen bütün Akbük'ü 360 derece gören güzel bir evimiz. Tekrardan içeri girelim. Şimdi dolapların kalitesi falan çok güzel. Gardıroplar özellikle. Aha, nargile çıktı. Evi alana nargile benden hediye olsun diyorum efendim. Arayınca bulunuyor demek ki bazı şeyler. Şöyle kapıların kalitesini de göstereyim. Kapımızı kapatalım dışarıda. Burası ikinci bir yatak odamız. Bu yatak odamız hemen hemen 22-24 metrekare. Burası antre girişimiz, evimizin girişi, çelik kapımız. Bu odada efendim hemen hemen 17-18 metrekare bir yatak odamız dedik. Efendim sonra antreden devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Hilton banyomuz güzel gömme şeklinde ve duşakabinimiz. Duşun içine girelim.
Bu fayanslar da güzel. Değişik dalgalı fayans şeklinde yapılmış. Şöyle yine kir göstermeyen güzel fayanslar kullanılmış. Tuvaletimiz. Şöyle Hilton banyomuzun dolap sapları. Diyorum şimdi ebeveyn odamız efendim. Burası çok güzel. Geniş, hemen hemen 25-26 metrekare. Şöyle sizler için göstereyim. Oda tamamen 360'a dönecek neredeyse. Çok güzel. Muazzam. Güzel, geniş mi geniş, güzel bir yatak odamız. Şöyle perdeleri. Evimiz eşyalı olarak satılacak. Bu şekilde vereceğiz diyorum ve bu ebeveyn yatak odamızdan çıktığınızda da efendim gördüğünüz manzaramız bu. Deniz manzarası. Hemen hemen her odadan deniz manzarası var. Daha çatı katımız var. Şöyle. Hani konum olarak efendim denize hemen hemen buradan 1 kilometre, 1 kilometre 100 metre civarıdır. Zincir marketlere yakın. Hemen hemen 500-600 metre sonra zincir market var. Semt pazarına hemen hemen 700-800 metre civarı diyorum. Üst katımızda göstereyim efendim. Şöyle spot ışıklarımız var duvara gömme şeklinde. Korkuluklarımız, merdiven korkulukları şu şekilde paslanmaz profillerimiz. Şöyle merdivenlerimizin mermer kalitesini göstereyim sizler için diyorum. Efendim üst kata çıktığımızda sizi geniş şöyle muazzam bir salon mutfak karşılıyor. Salon mutfağımızdan görmüş olduğunuz manzaramız da bu şekilde. Yani gerçekten lebiderya. Özellikle Akbük koyuna 360 derece gören mükemmel bir çatı dubleksimiz. Şöyle hemen ben bayanlar için özellikle ekran başına mutfak detaylarını göstereyim. Tezgahımızın mermer granit bu şekilde. Kir göstermeyen, leke tutmaz. Bataryalarımız bu şekilde efendim. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani burada bulaşık yıkarken bile deniz manzarasına hakimsiniz. Hiç canınız sıkılmaz. Özellikle mutfakta çok zaman geçiren bayanlar bu evin kıymetini bilirler. İsterseniz dağ manzarasına bakın. Hani bataryamız direkt burada efendim. Şuradan bulaşık yıkarken şöyle dağ manzarası tercih sebebi ya da deniz manzarası diyorum bulaşık yıkarken. Yani böyle de ilk kez bir ev tanıtmış olduk efendim. Genelde tek bir manzaraya hakim oluyor. Genelde bizdeki olan evlerden ve Akbük'te gördüğüm çoğu ev tek bir penceresi var ve tek bir manzaraya bakıyor. Fakat burada alternatif olarak çift penceremiz var. Ev hanımları özellikle canları hiç sıkılmaz. İster denize baksın, isterse doğaya baksın diyorum. Şu şekilde ocak Göstereyim. Davlumbazımız. Bosch marka buzdolabımız buraya yerleştirilmiş. Şimdi çatı dubleksi olduğu için şuradan itibaren görmüş olduğunuz gibi bir eğim var. Ev sahibimiz burayı çok güzel şekilde değerlendirmiş. Ardiye malzemeleri koymak için güzel bir dolap yapılmış. Mutfakta fazla gelen araç gereçleri buraya koymuş kendisi. Güzel, kullanışlı, gayet şık diyorum. Şöyle koltuk takımlarımız ve salonumuz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle koltuklarımızı da göstereyim. Burada da efendim şöyle ledlerimiz neon mavi. Güzel, gayet şık. Evimizin komple salon mutfağında hakim. Airfel marka klimalarımız var efendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada da hemen televizyon ünitemizi buraya koymuş ev sahibimiz. Altında da ünitemiz var. Burada da küçük bence tuvalet banyosu yok. Ama banyosu da varmış diyorum. Şöyle bak, çamaşır makinemizi de buraya koymuş. Yine kendisi Bosch marka. Evimizin beyaz eşyaları genelde Bosch marka efendim bu arada. Evimiz eşyalı bir şekilde verecek. Yani çamaşır makinesi direkt yerini bulmuş diyorum. Aynı zamanda genelde salon mutfaklarda sadece WC şeklinde tuvalet olur ve el yıkama şöyle Hilton bir banyo olur. Fakat bu dairemizin özelliği buraya da güzel bir duşakabin koyulmuş. Burada da sıra beklemeden duşunuzu alabilirsiniz. Evimizin hemen hemen en güzel köşelerinden şimdi birine doğru geçiyorum. Bu arada terliği bir yerde unuttuk ama vallahi hiç bulamadık şimdi. Neyse, yanlayak çıktık. Şimdi evimizin lebiderya muazzam. Ömür boyu büyük ihtimalle yaz günlerini, sıcak günlerini geçireceğiniz şöyle eşsiz manzara eşliğinde ailecek mangalınızı yakacağınız, keyifli zamanlar geçirebileceğiniz, çayınızı, kahvenizi, aklınıza ne gelirse içebileceğiniz mükemmel bir teras alanımız diyorum. Şöyle 6 kişilik masamız da burada hazır, sizleri bekliyor. Burada bahçe, teras yıkamak için hortumumuz ve çeşmemiz de mevcut. Burada hatta çıkışta yapmışlar ama bunu ne için pek anlamadım diyorum. Şöyle geniş, muazzam bir terasımız var. Terastan gördüğünüz manzaramız da bu. 360 derece Akbük koyu. Gerçekten güzel, dağın dibinde. Yani sessizlik, huzur hakim. Alt katta burada villalarımız var. Şurada da villalarımız var efendim, satışta olan, hala hazırda bizde. Yani evin konumu mükemmel. Şöyle hatta ben size sitemizin havuzunu ve barbekü alanı orası. Şöyle sitemizin havuzu. Orada küçük çocuklarımız için havuzumuz var. Havuz bu arada doluyor, temizleniyor.
Yani güzel, muazzam 3+1 geniş mi geniş bir dubleksimiz. Fiyat konusuna gelecek olursak efendim, evimiz eşyalı şekilde verilecek. Evimizin içinde bulunduğu eşyalar falan çok güzel, kaliteli. Hiçbir masraftan kaçınılmamış. Evimizin ben güncel fiyatını söyleyeyim. Sizler de bize gelmeden önce tekrardan arayın, bir sorun. Evimizin fiyatı düşebilir ya da yükselebilir. Bu konu hakkında hani bizlerin yapacağı bir şey yok. Ev fiyatlarına da efendim biz değil, ev sahipleri ne söylerse biz onu söylemek durumundayız. Efendim bu 3+1 dubleksimiz, çatı dubleksimiz, deniz manzaralı, havuzlu dubleksimiz için istenen fiyat 2 milyon 300 bin TL üzerinden pazarlık payımız var denildi bana. Tekrardan söyleyeyim, eve istenen fiyat 2 milyon 300 bin TL. Şu şekilde muazzam bir deniz manzarası var. 3+1 dubleksimiz hemen hemen 150-160 metrekare net oturum alanına sahip. Teraslı, ortak kullanım havuzu, denize de 1 kilometre mesafede olan 3+1 dubleks dairemizin fiyatı bu şekilde efendim. Yani çıkın çıkın gelin, arayın, bilgi alabilirsiniz. Genel bölge hakkında detaylı bilgi verebiliriz. Evimiz hakkında gelin. Şöyle sebili bile boş yani. Şimdi neden bu fiyat isteniyor? Bu evdeki eşyaların zaten sıfır. Yani şöyle bakın. Ev sahibimiz fazla oturmamış. Binada 6 yıllık. Ama ev sahibimiz gelip gidememiş. Kendisi yurt dışında olduğu için. Yani evin normal eşya fiyatını söyleyeyim ben size. 250-300 bin TL yani. O yüzden evin fiyatı da bir tık bu yüzden yüksek. Ama dediğim gibi yine ufak da olsa güzel bir pazarlığımız mevcut efendim. Şöyle sizleri ben drone görüntüleriyle bırakacağım. Tekrardan söyleyeyim, evimizin güncel fiyatı 2 milyon 300 bin TL'dir. Ufak da olsa güzel bir pazarlık payımız mevcut. Efendim şöyle 360 derece panoramik deniz manzarası Akbük Koyu'na hakim diyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. MG Emlak ailesi olarak bizi takipte kalın. Hepinize iyi günler. Drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.